Rum diyarında melik olan Yıldırım Beyazıt, bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tabağımız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüs etmiş değiliz. Aklında başını topla ve Kara Yusuf Ahmet Celayir topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerektir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının. Ey ihtiyar köpek! Tekfur kafirlerinden daha şiddetli kafirsin. Mektubumda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Osmanlı askerlerini de ne Kıpçak ülkesi satır gibi sıradan insanlar ne de Hint toplulukları gibi başıboş, serserpe, avare kalabalıklar değiller. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı askerlerini Şam ve Halep askerlerine de benzetmeyesin. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanında her kim gelmeye kaçarsa onun eşi 3 saatte kendinden boş olsun.